Terörle ilgili konu. Ya ben bunu anlayamıyorum. Neymiş efendim? DEM Parti ile CHP ittifak yapmış. İşte belediye başkanı bundan dolayı tutuklu. Arkadaşlar şimdi 2019'da MHP ile AK Parti, İYİ Parti ile CHP kent ittifakı yaptık mı? Yaptık. Peki bizi kimse niye kent ittifakı yapıyorsunuz diye suçladı mı? Suçlamadı. Ben DEM Parti ile bizimkilerin yakınlaşmasına asla sıcak bakmıyorum. Bunu her ortamda söylüyorum. Ben DEM Partililerle de görüşmüyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Ama DEM Parti konusunda bir karar verin artık. Yani DEM Parti legal bir parti olarak İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde seçimlere giriyor. Sonra sen niye o partiyle ittifak yaptın diyorsun. Yapıp yapmadığı da belli değil de. Velev ki yaptı. Ben İYİ Parti ile ittifak yapınca terörist ilan edilmedim. AK Parti MHP ile yapınca terörist ilan edilmedi. Bu DEM Parti'yi ya seçimlere sokmayacaksın ya da şu soruyu soramayacaksın. Kardeşim seninle niye ittifak yapıyorlar? Kent ittifakı adı altında. Ya kent ittifakı hepimiz yapıyoruz. Ne yapıyoruz belediye meclis listemizi hazırlarken? Ya bir tane Kıbrısçıklı olsun, bir tane Karadeniz kökenli olsun, bir tane Doğu kökenli olsun, bir tane Mudurnu olsun, bir tane Sebenli olsun. Yapmıyor muyuz bunları? Ya legal olarak seçime girmiş bir partiyle ki hiç haz etmem o partiden biliyorsunuz, ittifak yaptı diye. Sen nasıl terörden dolayı adamları tutukluyorsun ya? Ve şimdi sen o partiyle resmi olarak bir süreç yürütüyorsun. Ama terörist kim oluyor? Onlarla ittifak yaptığı iddia edilen Şişli Belediye Başkanı. Peki arkadaşlar niye dürüst olmuyoruz? Niye bunlar yanlış diyemiyoruz? Bak ben olsam diyorum ben bunlarla görüşmem bile. Görüşmedim de zaten. Umurumda da olmaz. Ama arkadaşlar bakın bugün bize bunları yapanlar yarın gün gelir devran döner size yaparlar. Biz bunun gene karşısında oluruz. Ben her zaman şunu söylüyorum. O yüzden geçmişe dönük şöyle bir düşünüverin. Daha çok olmadı. 10-12 yıllık bir süreç. O FETÖ'cülerin sizlere ve subaylara yaptıklarını bir hatırlayın bakalım. O zamanki duygularınız nasıl duygularsa işte biz de sokağa inen milyonlarca insan da aynı şeyi düşünüyoruz. Yoksa kimse sokağa inmek ister mi? Kimse boykot çağrısı yapmak ister mi? Ama bu böyle olmaz işte arkadaşlar.